Pompala Zafer'cim. Bekle, dur. Pompala. Devam et. Devam et.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz Latif'ciğim.
Hocam simsiyah fren hidroliği çıkıyor şu anda.
Evet, çünkü fren hidrolikleri genel olarak müşteriler tarafından çok dikkate alınan bir durum değil. Ancak kötü senaryolar yaşandığı zaman fren hidroliğinin önemi anlaşılıyor. Biz de diyoruz ki her 60.000 kilometrede bir standart olarak mutlaka gittiğiniz servislerde fren hidroliğinizi bu şekilde değiştiriniz. Hidrolik kutusundan hidroliği boşaltıp değil, bu şekilde dört tekerlekten de hidrolik akımının gerçekleştiğini, temiz hidroliğin çıktığını görerek işlemi yaptırınız diyoruz. Bizi takipte kalın.
Teşekkürler hocam.
Devam et. Devam.
Evet hocam, eski fren hidroliğimiz.
Müşterimize de nasıl bir hidrolikle gezdiğini göstermek için olayı gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir fren hidroliği. Artık o kadar kaynamış ki simsiyah olmuş. Bu şu demek, çok uzun vadeli fren kullandığınızda, yani ard arda 3 defa 4 defa uzun vadeli bastığınızda disk ve balatanın sıcaklığı yaklaşık 250-300 dereceye çıktığı an fren boşalacak ve kaza yapacaksınız. Fren hidroliği önemli. Tabii içmiyor.